Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Kabir hayatı hakkında bir soru var. Şimdi rivayetlerde diyor kabir cennet ya cennet bahçelerinden bir bahçe veya cehennem çukurundan bir çukurdur. Kabir hayatı asıl hayat değil, bir duraktır. Zaten Müminun doksan dokuz yüzde Yüce Allah söylüyor. Ve min verahim berzah ila yevmi yub'asun. Berzah yani kabirde bekle, ta kıyamete kadar beklenecek bir duraktır. Nisa seksen beş. Kişi öldüğü zaman günahlar da kabirden sonra, öldükten sonra gider, sevaplar da gider. Artık sadaka-i cariye, kendisine faydalanan ilim, salih evlat ne yapmışsa odur. Sağken yapacağız hayırlarımızı. Öldükten sonra imtihan bitti, zil çalıyor, kağıt toplandığı için artık ne yapacaksa sağken yapacağız. Efendimiz Aleyhisselam diyor kişinin cennetlik veya cehennemlik olduğu tam belli olmadan Yüce Allah ruhunu almıyor. Yani o yüzden de asıl mahkeme kıyamet günüdür. Neden? Çünkü Kur'an'a göre günahlar da sevaplar da gidiyor. Ama kişi cennetlik ve cehennem olduğu belli olmadan Yüce Allah Azze ve Celle ruhunu almıyor. Zaten ameller kıyamet günü Azze ve Celle tarafından terazide dartılacaktır. Ona göre hayatı renklenecektir. Şimdi kişi öldüğü zaman dört soru sorulur. İlahın kimdir? İlah ne demektir? En çok sevilen, değer ve önem verilen. Kanun koyucun kimdir? Ee, iki, Rabbin kimdir? Kim sana hükmetti, yönetti seni bu ilah sıfatıyla, yani ilah sıfatıyla kanun koydu, Rab sıfatıyla hükmetti, yönetti, terbiye etti. Dinin nedir? Din hüküm kanun demek. İslam hak din. Ali İmran on dokuz ve seksen beş. Ee, demokrasi bir dindir. Çünkü hüküm ve kanun belirliyor. Allah'ın helal ve haramına karışıyor. Laiklik, sosyalizm, komünizm, kemalizm, apoizm batı bir dindir. Her bir tanesinin bir ideolojisi var. Bu sorular sorulacak. Rab hükmeden, yöneten, terbiye eden demektir. İlah kanun koyucu demektir. Din hüküm kanun demektir. Nebin kimdir diyecek. Kimden haberi aldın? Hayat haberini kimden aldın? Resulün kimdir? Önder, başkan, lider, serok, serverin kimdir? Dört soru sorulacak. İlah, Rab, din ve Nebi ile Resul. Önder, başkan, lider, serok, serverin kimdir sorulacak. Kişi zaten e, iyilerin ruhu güzel şekilde alınır Kur'an-ı Azimüşşan'a göre. Kötülerin de sıkıntılı bir şekilde alınır. O ruh gökyüzüne çıkarılır. İyilerin ruhu güzel şekilde, kötülerin ruhu da sıkıntılı bir şekilde alınır. Asıl mahkeme kıyamet günüdür. Yani kabir bir mahkemenin, kabir hayatı bir mahkemenin soruşturma ve kovuşturma dönemine benzer. Çünkü günahlar ve sevaplar Nisa seksen beşe göre, hadis-i şeriflere göre gittiği için asıl sorgu kıyamet günüdür. Bir ön inceleme, soruşturma ve kovuşturma dönemidir bir mahkemenin, öyle düşünebiliriz. Asıl duruşma kıyamet günü mahkeme-i kübrada, Hakk'ın Yüce Divanı'nda. Kişi iyiyse ruhu gökyüzüne çıkarılır Araf kırka göre.
Hadislere göre tekrar aşağı indirilir. Kabirde kişi yatıyor. Yasin elli ikiye göre kim bizi bu uykudan kaldırdı. Yani kabirde kişi yapmış olduğu iyiliklerin güzel bir şekilde rüyasını görecek. Cenneti rüyasına görecek. Rüya gibi hayat. Bir durak. Veya yapmış olduğu günahların vicdan azabını çekiyor. Bu şekilde bir hayat sürüyor. Kıyamet günü zaten sura üfürüldüğü zaman e, tekrar dirilecek. Asıl mahkemeye doğru gidecek. Yani iyilerin ruhu yükseklere çıkarılır. Kötülerin de aşağıda siccin. Kur'an'ın azimuşan'a göre sıkışık dar bir, bir, bir alanda kalır. E kişi yakınları öldükleri zaman da kişi de kendisi öldüğü zaman yakınlarını görmeye Allah izin verirse kabirde görebilir. Onun için rivayetlerde Allah izin vermemese zaten göremiyor. Yani yatıyor, bir kabus şekilde bir rüyadır kabir azabı. Soyut bir azaptır, somut bir azap değil. Veya güzel rüyalar görüyor. Önceden girmediği cennetin ve şey cennetin rüyasında bir televizyon izler gibi bu şekilde bir hayat yaşıyor. Kabirde öyle bir duraktır, öyle bir haldir. Sonra uyanıyor Yasin elli ikinci ayet, kim bizi bu uykudan kaldırdı. Kıyamet gününe doğru mahkeme e, şey e, Hakk'ın yüce divanına doğru gidiyor. Öldükten sonra diriliyoruz, mahkemeye doğru gidiyoruz. Kabir hayatı öyle bir hayattır yani. Asıl hayat kıyamet günüdür. Mahkeme kıyamet günü kurulacaktır. Diğer bir şeyimiz de meal hakkında. Mealın manası Arapçada açıklamak, yani tefsir veya tevil, yorum değildir. Meal eksik bırakmak demek. Hülasa, öz, özet, akibet eksik bırakmak. Meali anlamamız için temel kitaplar okuyacağız. Rahmetli Mehmet Alagaş hocamızın, Mehmet Alagaş, Google'ye yazarsanız veya bulunduğunuz yerde bu kitapçıdan alabilirsiniz. Rahmetli Mehmet Alagaş hocamızın kitapları doğaçlamadır. Yani ortaokul seviyesindeki bir bayan veya erkek okusa rahat anlayabilir veya rahmetli Ali Küçük hocamızın videolarını, Ahmet Kalkan hocamızın videolarını, Kur'an'ın kelimeler ve kavramları temel bilgiye sahip olacağız. Meal ilk etapta okumayacağız, ağır gelir. Çünkü dokuz ayete Arapça inmiş Allah diyor Azze ve Celle. Arapça inen bir kitap mealla anlaşılmaz. Çünkü meal eksik kalıyor. Arapça on iki milyon üç bin kelimesi var, yetmiş iki bin kelime Türkçe'de karşılığı yok. Meal tam mana vermiyor. Bir hangi cümle gerçek anlam, mecaz yan terim anlam var, bu da anlaşılması zor olur. Hazreti Ömer'in güzel bir içtihadı var diyor, Mekke ile Medine dönemini, vahyin indiği Mekke ile Medine dönemini bilmeyen Kur'an'ı okusa bile anlayamaz. Mealla olmuyor. Temel kitaplar okuyacağız veya temel bilgiler Ali Küçük Hoca, Ahmet Kalkan hocamızdan dinleyeceğiz ki meali ileriki seviyede anlamak için ilk etapta meal ağır geliyor. Bir de bir diğer soru da eleştirilere niçin cevap vermiyorsun? Ben gerek duymuyorum. Çünkü yani biz gereksiz işlerle uğraşırsak, gereksiz insanlarla uğraşırsak, boş işlerle uğraşırsak gerekli işlere vakit ayıramayız. Gerekli kişilere vaktimizi ayır, ayıramayız. Ahir zaman olduğu için Efendimizin Aleyhisselam döneminde Mekke nüfusu bin ile bin beş yüz idi.
E bugün şehirler nüfus çok kalabalık olduğu için biz pratik olarak cevap veriyoruz. Gereksiz insanlarla gereksiz konulara girmiyoruz, polemiklere girmiyoruz. Hiç gerek bile duymuyoruz. Yani şu ana kadar vermiş olduğum bilgilerden yanlış bir bilgi vermemişim kimseye. Belki ayet numaraları dil sürçmeden olmuş olabilir. Yine de sorulardan, videolarımızdan cevap veriyoruz. Bazen telefonu açıyorlar, cevap veriyoruz. Bazen video yayınlıyorum. Bazen görsel olarak yüz yüze sorulara cevap veriyoruz. Yani diyebileceğimiz bu. Biz insanları Kur'an ve sünnete çağırıyoruz. Başka bir şey yok. Diyebileceklerimiz e, bu kadar. Sorularınız olsa şey yani. Bir de şu var yani rüyalarınızı bana anlatmayın. Google'ye bakın. Rüyada bunu görmek, rüyada şunu görmek gibi yazın. Çünkü rüyayla uğraşacak vaktimiz yok yani. Zümer kırk iki, En'am altmışa göre zaten kişi e, uykuda yattığı zaman ruhu gökyüzüne şey ruhu e, çıkar, ruh bedenden çıkar. Rüyalar bu şekilde. Çünkü rüyayı gören ruhtur, beden görmüyor yani. Ruh e, hızı da ışık hızından çok yüksektir yani. Biz rüyalarımızı misal aleminde görüyoruz yani. E, rüyalar e, şu şekilde diyeceğim. Rahmani rüyalar var. Allah'tan gelen rüya, bilinçüstü rüya denir buna. Rahmani bilinçüstü rüya. Bu rüyalarda yanlış çıkmaz. Genelde rahmani rüyalar gökyüzünde görülen rüyalardır. Çünkü Kur'an-ı Azimuşşan'da geçen ayetlere göre e, gerek cin gerek e, Safat suresinde e, geçen ayet, ayetlere göre Kur'an-ı Azimuşşan'da dört beş ayette şeytan ve cinler gökyüzüne çıkamaz. Gökyüzüne e, gidip melekleri dinlemeleri yasak. O yüzden de gökyüzünde görülen rüyalar daha sağlam çıkıyor. Daha doğruya yakın çıkıyor. E, Efendimiz Aleyhisselam'ı da rüyada gördüğümüz zaman o rüyanın doğru olma olasılığı durumu daha da yüksek olur. E, ikincisi şeytani rüyalar, hulum ahlam deniliyor. Şeytan insana sıkıntı vesvese vermek için rüyaları gösteriyor. Efendimiz Aleyhisselam diyor şeytani hulum ahlam rüyaları anlatmayın. Gördüğünüz zaman abdest alıp iki rekat namaz kılın, rüyanın şeyden Allah'a sığının. Üçüncü rüya psikolojik ben bilinçaltı rüyaları. Bir tanesiyle tartışırsınız. Rüyanıza gelirsiniz. Herhangi mesela gece tuzlu e, e, su içmeden yatarsanız, rüya, işte tuzlu yemek yersiniz, rüyada suyu görürsünüz. Psikolojik men bilinçaltı rüyalar da bunlar normal rüyalardır yani. Ama şu var yani şimdi bir rüyanın kabul olması için bazı maddeler vardır. Bir, o gün hayırlı bir iş yaparsak. İki, düşündüğümüz konuyla alakalı ilgili bir rüya olmazsa. Üç, rüyayı net hatırlarsak. E, dört, e, uyandığımız zaman bizi silkelerse. Beş, rüyayı gökyüzünde görürsek. Altı, Efendimiz Aleyhisselam'ı görürsek o rüyaların doğru olma durumu biraz daha ağır olur. Yani bilinçüstü rüyalar kapsamına girer. Yani rüyayla amel edilir mi edilmez mi? Kur'an'a ve sünnete uygun olursa edilebilir. Kişiyi bağlar ama edilebilir yani. Zaten şeytanın rüyaları anlatmıyoruz kimseye. Anlatmayın Efendimiz Aleyhisselam diyor. Psikolojik ben zaten dedim ya, insan bir olaydan bir durumdan etkilenir, bilinçaltına iner. Rüyada görür. Onun, o durumun bir yansımasını görür yani.
Zaten Kur'an-ı Azimuşşan'da beş altıya yakın rüyayla alakalı ayetler var zaten. Yusuf Suresi dört ile yedide otuz altıdan otuz yedi otuz sekize kadar gidiyor. kırk altı, kırk yedi, kırk sekizde gidiyor. Saffat yüz, yüz dokuzuncu ayet. İsra altmış ve Enfal kırk üçte geçen Bedir e, Savaşı durumu sayısı hakkında geçen ayet-i kerimede beş altıya yakın Kur'an-ı Azimuşşan'da rüya hakkında ayet var. Bununla ilgili rivayetler çoktur yani. Efendimiz Aleyhisselam sabah namazından sonra sahabe derdi kim rüyada neyi görmüş bana anlatsın yani. Rüyacı olmayacağız ama Kur'an ve sünneti bizim için yaşamak kırmızı çizgilerimiz bu olması lazım. Yani diyebileceklerimiz bu kadar. Sorularınız olursa sorabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Hayırlı günler diliyorum.